300-500 dolarlık bir konsoldan <laughs> beklememiz. Ya çok güzel de anlatıyordum ha.
<laughs> Ya yapınca aklıma geliyor sürekli. <laughs> Sıcak başıma vurdu ya.
Evet. Şimdi
<laughs> Ben bir su içip geleyim mi?
gül sıkıntı değil, gülebilirsin ya.
<laughs> Her başladığında güleceğim ama. <laughs> Ha, hadi.
Ne? <laughs> Ya 300 mü? <laughs>
Ya sen niye gülüyorsun?
Evet, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bugüne kadar kanalımda hep böyle tek başıma yaptığım videolar. Hatta kendimi de pek göstermişliğim yok. Bugün bir farklılık yapalım dedik. Oğlum Furkan'la beraber baba oğul oyun dünyası hakkındaki bazı meseleler hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz aslında multiplayer ve single player oyunculuk hakkında Furkan gibi genç, benim gibi dinozor birinin görüşlerini ortaya koyacağız. Hangisi kimin daha çok hoşuna gidiyor? Bilmiyorum, bu konuda size farklı bir perspektif sunabilecek miyiz? Göreceğiz. Evet Furkan, bu videolarla birlikte bu video dizisi inşallah devam edeceğiz.
İnşallah.
Sence nasıl olur? Güzel olur mu? Değişik şeyler çıkar mı?
Bilmiyorum, zaman gösterecek. Ya da bir çekelim biraz.
Bir çekelim bakalım diyorsun.
Aynen.
İçelim güzelleşelim der gibi. <laughs> Neyse bakalım, hemen biz konumuza girelim. Fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi multiplayer oyunlar çok mu tercih ediliyor yoksa single player oyunlar mı daha çok oynanıyor? Bu konu hakkında senin şahsi görüşünle benim de şahsi görüşüm söyleriz.
Yani benim kendimce düşüncem, etrafıma da baktığım zaman arkadaşlarım olsun, çevrem olsun, multiplayer oyunları daha fazla tercih ediyorlar.
Hani gençler daha çok multiplayer oyunları tercih ediyor demek istiyorsun.
Aynen. Hı hı.
Benim gibi dinozorlar sence ne yapıyor?
Eski oyuncular yaş itibariyle, yani o zamanlarda single player oyunlar daha ağırlıklı olduğu için alışkanlıkları bu şekilde süregelmiş.
Yani geçmiş alışkanlıklarını devam ettiriyorlar diyorsun.
Aynen aynen.
Belki şeyin de etkisi vardır ya. Yani şimdi bizim reflekslerimiz falan size yetişmiyordur.
Şimdi <laughs> ya ondan geçmişte böyle internet çok yaygın olmadığı için, multiplayer oyun kavramı çok gelişmediği için zorunlu olarak single player'a yönelmiş bir nesil var.
Nesil var diyorsun. Evet.
Alışkanlık da devam ediyor hala.
Doğru bir tespit aslında. Yani şimdi biz bu açıdan baktığımız zaman gençlerle işte bizim gibi dinozorlar arasında oyun tercihinde, yani oyun tercihi derken multiplayer versus işte single player.
Bunda yaşın bir etkisinin olduğunu söylüyorsun sen.
Hı hı.
Aslında büyük kısmıyla katılıyorum diyebilirim. Şimdi bunu söylüyoruz ama yaşı büyük oyuncuların, eski oyuncuların multiplayer'a hiç ilgi duymadığını da söyleyebilir miyiz?
Yo, illaki oynayan oyuncular vardır ama genel yaşı ilerlemiş oyuncular arasında çok azınlıktadır.
Ha, fazla bir şey yok diyorsun.
Bence yoktur. Öyle düşünüyorum.
Ya ben de oynuyorum şimdi, bakıyorum genelde dediğin gibi benim yaşımdaki arkadaşlar. Belki şunun da etkisi olabilir. Hani gündelik hayatın bize yüklediği bazı sorumluluklar var. Bu sorumlulukları yerine getirmeye çalışırken günümüzün ciddi bir kısmını biz bu işlere ayırmış oluyoruz.
Hı hı.
Akşam eve geldiğinde işte bir belirli bir süre var. Ailenle ilgilendiğin süre var. İşte geriye kalan, bana kalan zaman, kendime kalan zaman, herkesin açısından anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Bu zamanda da işte biraz kafayı dinlemek, stres atmak.
Yok, bence multiplayer oyunlar o tarafta daha iyi. Çünkü fazla düşünmeye gerek kalmadan
Yani şunu mu öneriyorsun? Multiplayer oyun oynarsan kafanı çok daha rahat boşaltırsın.
daha rahat boşaltırsın. Bence eski oyuncuların dediğim gibi oynamam sebebi tamamen alışkanlık. Yani bir şeyi kendilerine adet edinmeleri, multiplayer'e pek alışık olmamaları. Bence sebebi bu.
Ya şu da olabilir. Demin şakayla karışık söyledim ama yaşı ilerleyen insanların refleksleri biraz zayıflıyor. Multiplayer oyunlarda refleks önemli. Hatta bu refleksi de geçti. Bu iş öyle bir boyuta geldi ki yani multiplayer versus single player'ın dışında aldığımız oyun donanımlarında bile işte single player oyunculuğa göre mi bir donanım alıyorsun? Yoksa multiplayer oyunculuğa göre mi alıyorsun? Hani belki bu güdüyle hareket etmiyoruz ama temelindeki güdü şu: ben multiplayer oyun oynayacağım.
Hı hı.
İşte daha hızlı bir monitörüm olsun, 144 Hz. Hatta sen bugün 240, 360 Hz monitörlerden bahsediverdin.
Hı hı.
Üniversiteyi kazanırsan işte sana <laughs> söz verdiğimiz bir bilgisayar var. Bu bilgisayarın monitörü için mesela böyle muazzam hızları düşünüyorsun. Bu senin multiplayer oyunlarda rakibe karşı verdiğin tepkide sana bir avantaj sağlayacak.
Evet.
Değil mi?
Evet.
O yüzden bunu tercih ediyorsun. Yani multiplayer oyunculuk aslında kendine de bir pazar açtı. O noktadan bakınca donanım satışlarında.
Hı
Daha güçlü ekran kartını alıp işte daha düşük çözünürlükte işte 1080p'de yüksek hertz'te monitörlerde daha çabuk cevap veren mouse'larla, mekanik klavyesi, bunlarda da response time dedikleri o cevap verme süresi kısa.
hı.
Bunları tercih ediyorlar. Bu multiplayer oyunculuğun oyun dünyasında kendine yarattığı bir alan, bir pazar.
Evet, böyle bir alan açıldı. İş yemeye de başladı bayağı.
Bayağı işledi de bu iş beni çok zora koyuyor. Sen istiyorsun, paracıklar benden çıkıyor.
Ya şimdi sadece multiplayer tarafından değil, single player bir oyunu da yüksek donanımda oynamak isteyen oyuncular bence fazlaca. Yani sadece multiplayer tarafından bakmamak gerekiyor buna.
Ya şimdi daha iyi grafiklerle tabii ki oynamak istiyoruz single player oyunları ama mekanik klavye veya işte ne bileyim DPI'yi çok yüksek bir mouse single player oyunda benim için önemli mi? İşin açıkçası pek önemli değil. Bunlar sanki multiplayer oyunlarda daha önemli gibi.
Evet.
Yani bir pazar açısından bakarsak. Şimdi multiplayer oyunlarla ilgili böyle konuşuyoruz ama sanki sen hiç single player oyunları sevmiyormuşsun, oynamıyormuşsun gibi. Gerçekten sen single player oyunları sevmiyor musun?
Ya sevmemek gibi bir durumum yok. Arada sırada nadiren de olsa girer birkaç single player oyun bitirir çıkarım yani.
En son hangisini bitirdin?
En son God of War'ı bitirdim herhalde.
İşte 2018'de ama bayağı oynamıştın onu sen.
Ama God of War'dan sonra da oynadığım bazı oyunlar oldu ama şu an tam hatırlayamıyorum. Baya güzel olmuş. Kendini bana bayağı oynattı. Mekanik olsun, grafik olsun, hikaye olsun. Bence her şeyi kusursuza yakındı. O yüzden büyük
2018 oyunuydu ve biliyorsun yılın oyunu da seçilmişti.
ya bir solukta bitirdim. Yetmedi, ikinciyi oynadım. Onu da bir solukta bitirdim.
Şimdi PlayStation 5 alırsak bir de oynayacak mısın?
Oynarım 4K 60 FPS'te.
Ona herhalde ya güncelleme geldi ya gelecek yeni nesil güncellemesi.
<laughs> Geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Arkadaş bizden daha iyi takip ediyorsun ya. <laughs> Hani bir PlayStation 5 almaya kaldı iş. Bakalım biraz daha bekleyelim. Bizim almama sebebimizin birinci nedeni oyun yok PlayStation 5. Yani PlayStation 4 oyunlarını oynamak için PlayStation 5 almak bana pek mantıklı gelmiyor. Hani sıkı bir PlayStation fanı olduğum halde ben olaya böyle bakıyorum. Şimdi single player oyunları güzel olursa oynarım. Beğenirsem vaktimi geçiririm.
Evet.
İkinci defa da oynarım diyorsun.
Evet.
Şimdi multiplayer oyunları da oynuyorsun. Ben görüyorum. Yani oturuyorsun. İşte Cold War'u bayağı seviyorsun. Arada Fortnite'a sarıyorsun. Çok nadiren olsa PUBG'ye giriyorsun. Bir ara bunların mobillerini falan da oynamışsın. Sırf arkadaşlarınla oynayabilmek adına mı? Yoksa
Sırf arkadaşlarımla oynayabilmek adına, çünkü dediğim gibi herkesin oyuna, bilgisayara, konsola yatıracak parası olmuyor. <laughs> Buldukları ilk şeye sarılıyorlar oyun oynayabilmek için. En ucuz yola, en kolay yola başvuruyorlar. Bu da şu an için yaşı benle bir olanların genelde mobile sarılıyorlar.
yani mobil oyunculuk parası az olan oyuncuları için en güzel çözüm diyorsun.
Ellerinde imkan yoksa mobile sarılıyorlar.
Ya aslında biz imkan olarak yani sen hep yaşın itibariyle kendini bildin bileli oyun oynayan bir baban olduğu için oyunlara erişim konusunda hiçbir sıkıntı çekmedin. Ama buna rağmen ben bakıyorum oyunların fiyatları konusunda sen endişelisin. Şundan dolayı sanki endişelisin gibi geliyor bana. Yani oyunları yakın çevrendeki arkadaşlarınla paylaşmak istiyorsun ama onların bu oyunlara maddi açıdan erişemiyor oluşu seni etkiliyor. Yanlış mı düşünüyorum?
Bir oyun oynarken bir arkadaşım bana eşlik etmesi tabii ki güzel bir şey ama yani çok da şart değil.
Bence.
Çok da şart değil. Ama yani sonuçta mobil oyunları bir dönem arkadaşlarınla oynayabilmek adına.
Onların ısrarı üzerine girip oynadım onlarla beraber.
Evet. Hani işte bedava oyunlar, Fortnite bedava mesela. Ama işte adamın onu oynatacak, düzgün oynatacak bir donanımı dahi yok. Yani biz işin oyun alma kısmını konuşuyoruz ama
Ya çoğu ya para yatırmak istemiyorlar veya aileleri bu işe para yatırmalarını istemiyor. Telefonlara 5000, 6000, yeri geldiğinde 8000 liralar yatırabiliyorlar ama bilgisayara 2000, 3000 lira dahi vermek çok onlara boşa masrafmış gibi görünüyor veya konsollara. Yani genel itibariyle bu şekilde düşünüyor.
yakın çevrem belki böyledir. Türkiye'deki oyuncu kitlesi acaba böyle midir? Ben bilemiyorum. Kesin bir şey diyemem. Yani
Evet, her yerde farklılık gösterebilir ama benim gördüğüm bu.
sen yakın çevrende bunu görüyorsun. Ne kadar vakit geçiyor işte multiplayer oyunlarda? Günde ne kadar oynuyorsun? Ne kadar oynama ihtiyacı hissediyorsun? Dönem dönem değişiyor mu? Günlük bir standardın var mı?
Multiplayer oyunlar canım sıkıldığında girerim. Moralim bozuk olduğunda, düşünmek istemediğim zaman girerim. Direkt bir hikayeli oyuna kıyasla pek orada bir düşünmedir, akıl yürütmedir bir şey yapmıyorsunuz. Refleksleriniz direkt alıştığı için oyuna girip oynayıp çıkıyorsunuz.
Yani oyuna girdiğin zaman sen oyunun altını, üstünü, ötesini, berisini ben düşünmek istemiyorum.
Aha.
Gireceğim, oynayacağım, kafamı boşaltacağım.
Evet, evet, evet.
Hani dertlerim, sıkıntılarım varsa da bunları düşünmek istemiyorum. Multiplayer oyunlar bana bunu daha iyi veriyor diyorsun single player oyunlara göre.
Evet.
Ha belki de single player oyunların da atmosferi seni bir noktada içine çekebilir ama senaryonun dışında single player oyunlarda daha fazla önem verdiğin bir nokta mı var?
Hı hı. Ya single player'de mekanik grafikler önemli. Bunların yanında güzel bir hikaye sunması önemli. Bu üç faktörden birinde patlak verdiğim oyun kendini oynatmayabilir. Mesela örnek Last Guardian PS4'te. Oynamaya çalıştım oyunu. Grafikleri tatlı görünüyordu, güzel görünüyordu. Girdim, oyunun mekanikleri rezaletti.
Kontroller cidden facia.
Kontrolleri çok kötüydü. Ve oyundan böyle bir uzaklaştım. Çünkü oyuna girer girmez o mekaniklerle karşılaşınca oyun insanı kendinden uzaklaştırıyor.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim ben farklı. Bu da bir bilgi olsun. Hem sana hem de izleyicilerimize. Şimdi aynı firmanın Fumito Ueda'ydı bu oyunun yapımcısı. Aynı firma, aynı kişi. Ico diye bir oyunu vardı biliyorsunuz. Ico. Ico, Ico artık nasıl diyorlarsa. Orada da kontrollerde böyle bir gecikme, bir karakteri kontrol edememe gibi bir durum vardı. Yani şu kafama takıldı. Mesela Resident Evil'da da ateş ederken karakterimiz sabit duruyor. Koşarken Resident Evil'da biz karakterimizi ateş ettiremeyiz. Niye işte? Bu bir korku oyunu. Orada senin hareketlerini kısıtlayarak senin çaresizliğini sana hissettirmek için böyle bir yolu tercih ediyor yapımcı. Acaba işte Fumito Ueda bu oyunu yaparken böyle düşünceler içinde mi bunu tercih etti? Yoksa yapamadığı için mi böyle oldu? Bilemiyorum. Bu seçeneği de göz önünde bulundurmamız lazım. Şimdi oyunlarda hikaye kısmının senin için bir önemi var mı? Bunu şu noktada değerlendirmeni istiyorum. Mekanikler, grafikler, işte bunlardan bir tanesi kötü olur da hikaye çok güzel de olsa sen bu oyunu oynamaya devam eder misin? Etmez misin?
Yani şimdi Last Guardian'da verdiğim gibi aynı örnek. Atmosferi çok güzel. Hikaye <laughs> oynamadığım için bilmiyorum ama atmosferi, grafikleri çok tatlı geldi. Kontrolleri beni itti.
Bu yüzden bitirmedim diyorsun.
Aynen. Başka oyunlarda da bu şekilde karşılaşabilirim. Bir özelliği kötü diye beni itebilir oyun. Değişiklik gösterebilir.
Bir şu eklemeyi de yapmak istiyorum bu soruya. Şöyle biraz genişleterek veya farklı bir detayından yaklaşmak istiyorum. Hikayesi çok güzel. Ondan sonra kontrolleri de güzel ama grafikleri kötü. Yine oynar mısın bunu, oynamaz mısın?
Eğer hoşuma giden bir türse oynarım. Baldur's Gate'i bayağı oynadım her ne kadar bitirmesem de.
Tabii grafikleri falan filan eski, çok eski yani 98'in oyunu.
Hı hı. Evet.
98'in oyunuydu. Şahidim, bayağı oynadım. Bir 20-30 saatini geçirdim Baldur's Gate'le.
Aynen.
Ama yani biliyorsun babacığım, Baldur's Gate'de Baldur's Gate yani. Şimdi multiplayer oyunlarla ilgili ben sana farklı bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi çok sevdiğim bir multiplayer oyun var diyelim. A oyunu, B oyunu. Şimdi bu oyun senin platform tercihini etkiler mi? Yani o oyun diyelim ki Xbox'ta veya işte PlayStation'da veya PC'de çok daha iyi şartlarda oynanabiliyor. Sen işte bu oyun orada daha iyi diye atıyorum mesela Xbox'ı tercih eder misin? PlayStation'ı veya bilgisayarı tercih eder misin? Senin tercihini etkiler mi bir oyunun, sevdiğin oyunun hangi platformda iyi olduğu?
Etkiler tabii. Şimdi konsol ve PC arasında kaldığım zaman PC'yi tercih ederim. Yani yüksek de bir donanımım varsa oyun daha yüksek grafikte, daha akıcı oynamak isterim tabii ki.
Ya zaten genelde multiplayer oyunlarda, bu kompetitif olanlarda, mücadeleci oyunlarda 60 FPS aşağı yukarı bütün oyunlar sunuyor. Şimdi biz burada 300-500 dolarlık bir konsolla 1000 dolar, 2000 dolar harcanmış bir bilgisayarı aynı kefeye koyarsak haksızlık etmiş oluruz. O yüzden bilgisayar daha iyi grafik verecektir, daha akıcı olacaktır. Peki multiplayer oyunları oynarken rakiplerinin yaşları, muhabbetleri seni ilgilendiriyor mu? Yoksa sadece oyunu nasıl oynadıklarına mı bakıyorsun? Bunu mu umursuyorsun?
Yaşları beni ilgilendirmiyor. Muhabbet kısmında da bir rekabetçi oyun oynarken girip pek insanlarla <laughs> muhabbet etmem. Oyunumu oynar çıkarım. O yüzden bunlar beni ilgilendirmiyor.
Ya yaşına bakmam diyorsun.
Yani 3 yaşında bebek de olsa, 40 yaşında adam da olsa fark etmiyor.
Kaç yaşında oldu?
Girer oynar çıkar.
Yani şunu diyorsun. Oyuncu bir multiplayer maça girdiğimiz zaman benim için nasıl performans sergiliyor?
Hı hı.
Ben sadece buna bakıyorum diyorsun.
Evet.
Bu performansı sergileyen kişinin klavye, mouse veya kontrol cihazı neyse, o bilgisayar, monitör neyse, onun arkasındaki kişinin nasıl biri olduğu beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey oyun içindeki sergilediği performansı.
Aynen.
Şimdi bir konu daha var benim sana sormak istedim. Bu benim için önemli. Çünkü sosyal medya hayatımızın çok içine girdi. Değil mi? Yani sosyal medya derken sadece işte Twitter, işte WhatsApp, Facebook, o bu bunu demiyorum. Yani YouTube da bu noktada bir sosyal medya aracı halinde.
Hı hı.
Çünkü insanlar birbirleriyle bir şekilde iletişimde bulunuyorlar. Buralardaki işte influencerlar var biliyorsun. YouTuber'ıdır, işte Twitter'da takip ettiğin kişidir. Bunların oynadıkları oyunlar, onların tercihleri, hangi oyuna işte hangi dönemde ilgi gösterdikleri senin tercihlerini etkiliyor mu?
Tercihlerimi doğrudan etkilemiyor. Şu şekilde doğrudan etkilemiyor. Mesela görüp de aa bu bunu oynuyormuş ben de oynamalıyım demiyorum. Ama illaki işte internette gezerken falan bir yerde bir oyun görüyormuşum. Bu da neymiş deyip girip bakıyorum yani. Benim oynadığım oyunları yönlendiriyor. Ama oynamama sebep olmuyor.
Oynamana sebep olmuyor ama bir şekilde etkisi var diyorsun.
Yok. Evet.
Yani şunun için aslında multiplayer versus single player oyunlar diyoruz ya. Hangi multiplayer oyunu oynayacağını seçeceğinde sen bir şekilde sosyal medyadan etkileniyor musun? Şimdi mesela şu yakın dönemde Valheim mesela en çok oynanan oyunlardan birisi.
Hı hı.
Bunu oynamayı arzuluyor musun? İstiyorsan niye istiyorsun, istemiyorsan niye istemiyorsun?
Yo, ben bir oyun gördüm de sosyal medyada orada burada hani bunu oynamalıyım ya da bakayım nasıl bir şeymiş diye merak etmiyorum pek. Olur da denk gelirse işte bilgisayarda alırsak, yüklersek böyle belki bir bakabilirim göz ucuyla ama onun haricinde çok da merak etmiyorum neymiş ne değilmiş. Oyunu tecrübe etmem lazım. Ona göre beğenip veya beğenmiyorum.
Peki beni birçok defa oyun oynarken görmüşsündür. Ben hatırlıyorum 6-7 yaşlarındaydım. PlayStation 2 dönemiydi bizim evimizde. Dünyada da öyleydi. Sen en çok oynadığın oyun o zaman ben hatırlıyorum Ratchet and Clank'tı.
Evet, ilk oynadığım oyun o da.
Hatta ilk oynadığın oyun Ratchet and Clank uzun kulak diyordun, hatırlıyor musun?
Hı hı. Hı hı, sana sormuştum bu oyunun ismi ne diye. Sence ne demiştin bana? Uzun kulak dedim. Evet doğru dedin.
Sana öyle bir espri yapmıştım. Öyle de kalmıştı uzun kulak diye. Sırf onu sen mutlu ol diye demiştim, biliyor musun? Mutlu da olmuştun ama değil mi?
<laughs> Yıllarca oyun ismi o sandım. Hatta yaşım ilerleyince gelip baba böyle böyle bir oyun var dediğim zaman sen bana ismini sormuştun. İsmi ne? Yükleyelim oyna falan diye. Ben de uzun kulak deyince sen bir şaşırdın böyle. <laughs> Öyle bir oyun yok. Ne?
Unutmuşum tabii ben.
Evet.
Ama o yaşadığımız sahne gözümün önüne geliyor. Çok güzeldi. Şimdi bunlar mesela eski oyunlar. Beni de oynarken çok gördün.
Hı hı.
Eski oyunları. Hala oynuyorum eski oyunları. Sen acaba hiç bunlara dönmeyi düşünür müsün? Yoksa yine yoluna güncel multiplayer oyunlarla mı devam etmek istersin?
Yani ara sıra böyle oyunlar oynamak gerekiyor. Zaten çıkan her Ratchet Clank oyununu oynuyorum. Açıp en zorda bitirip kapatıyorum yani. Benim için bir huy <laughs> haline geldi. Bu böyle kaliteli oyunları oynamak lazım tabii. Sürekli multiplayer oyun.
Eski de olsa oynayalım diyorsun yani single player oyunları.
Gerçekten güzel, hak eden oyun varsa açıp oynamak lazım. Ama
Ha, günün sonunda ama şunu söylemeni açıkça arzularım. Multiplayer oyunlar mı, single player oyunlar mı?
yani benim için ağırlıklı olarak multiplayer. Ama single player oyunlarda yeri geldiğinde multiplayer oyunlardan daha çok keyif verebiliyor bana.
Ama genelinde vaktini de multiplayer oyunlarda geçiriyorsun.
Ağırlıklı multiplayer, evet.
Şimdi sana bu videonun da son sorusunu sorup videoyu kapatalım. Sence single player oyunların bir geleceği var mı?
Single player oyunların tabii ki bir geleceği var. Single player olmadan bence oyun dünyası tam bir oyun dünyası olmaz. Çok büyük bir eksik olur. Multiplayer oyunlar her ne kadar bizi eğlendirse de, kafamızı boşaltmaya yarasalar da oyun dünyasının asıl baş tacı single player oyunlardır.
Evet, bu videoda böylece single player oyunlara, multiplayer oyunlara gençlerin, benim gibi dinozorların nasıl baktığını bir şekilde anlatmaya çalıştık. İlk videomuzdu baba oğul kategorisinde. Artık kusurumuz varsa da affola.
Daha devamı gelir inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah gelir. Baba oğul bizim beraber bize yakıştıracağınız video konuları varsa söyleyin. Bunları da zevkle yaparız değil mi Furkan?
Hı hı.
Evet.
Yapalım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar sonuna kadar izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.